Pazarda Ahmet Basa Belediye Başkanımız 3 dönem belediye başkanlığı yapıyor.
Çok büyük belediye başkanı.
AK Parti'nin ilk döneminde orayı 200 oyla kaybetmiştik, hatırlayın. Bir tersten okuma yapayım size. Demokrasi diyoruz ya. Eğer o dediğimiz kadar kötü olsa oradaki pazar halkı 3 dönem seçmezdi onu. Demek ki iyi tarafları da var. Evet, dolayısıyla Ahmet kardeşimiz belki birçoklarımızın beklediği bir belediyecilik yapmıyor olabilir. Ama belediyeciliği sadece fiziki ortamda yapılan işlerden ibaret değil. Dolayısıyla insanlara dokunma anlamında güzel şeyler yaptı. Ve onun sonucu olarak da 3 dönem kazanıyor orada. Bunu da hiç kimse es geçemiyor. Ha, diğer taraflarda bazı eksiklikler bana göre, sana göre, öbürüne göre eksiklikler olabilir. Ahmet Bey de bizim arkadaşımız. Belki üç dönemden dolayı değişecekse yine onunla beraber oturup konuşup değişik alternatifleri beraber değerlendireceğiz. İşin aksayan o yönünde tamamlayacak bir kadroyla pazarda yola devam edeceğiz diye düşünüyorum. Bir teşkilat isek, bir belediye isek, birbirimizin eksiğini gördüğümüzde bazen biz birbirimizin eksiğini kapatırız. Yani ben bunu şu yönetimde çok yapıyoruz arkadaşlar. Ben teşekkür ediyorum onlara. Yani benim de bir sürü eksiğim var. Ama sağımda solumda olan bu il yönetimi, başkan yardımcılarımız o eksikleri kapattığı zaman daha bir kadro oluyorsunuz bu sefer. Yani belki o noktalarda eksiklerimiz olabilir. Onları da inşallah önümüzdeki süreçte gidereceğiz.